Birinci mertebeden lineer diferansiyel denklemleri sabitlerin değişim metodu ile çözme. Bu videomuzda birinci mertebeden lineer diferansiyel denklemlerin çözümünde alternatif bir metodu inceleyeceğiz. Daha öncesinde birinci derece lineer diferansiyel denklemlerin çözümünde integral çarpanı metodunu incelemiştik. Burada da o metoda alternatif bir metodu kullanacağız. Sorularda bu ismiyle söylenmediği sürece bunu kullanmayalım. Bize özellikle bir diferansiyel denklem verilirse birinci mertebeden ve sabitlerin değişimi metodu ile çözünüz derse kullanırız. Aksi takdirde bizim çok güzel bir integral çarpanı metodumuz var hızlıca çözen. Şimdi birinci mertebe lineer diferansiyel denklem neydi? Kısaca bir onu hatırlayalım. Bir diferansiyel denklemi y'nin türevi artı pxy eşittir qx formatında yazabiliyorsak biz buna birinci mertebeden lineer diferansiyel denklem diyoruz. Bunun çözümünde birinci alternatifimiz en güçlü alternatif, her çeşidini çözer, integral çarpanı metodudur. Şimdi burada da ikinci alternatif olarak sabitlerin değişim metodunu inceleyeceğiz. Fakat tekrar uyarıyorum. Özellikle sorunun içinde bu metot söylenmediği sürece kullanmayın. İntegral çarpanı metodu çok daha temizdir. Sabitlerin değişimi metodu. Şimdi öncelikle integral çarpanı metodunu bir hatırlayalım. Ardından sabitlerin değişim metodu nasıl farklı bir yaklaşımla çözüyor onu inceleyelim. Bir örnek soru ele alalım bunun için. Teorik konu anlatımını yapmayacağım. Sorusunu çözerken gidişattaki fikirleri anlatacağım. X dy bölü dx artı 2y eşittir x üzeri eksi 3. Diferansiyel denklemini çözünüz diyelim. Şimdi integral çarpanı metodu ile bunu nasıl çözüyorduk hatırlayalım. Ardından sabitlerin değişim metoduyla da çözeceğiz. Cevapların aynı çıktığını göstermek adına da onu yapıyorum. Şöyle şurayı ikiye bölelim.
İntegral çarpanı metodu ile bunu çözerken öncelikle tam olarak y'nin türevi artı pxy eşittir qx formatına getirmeliyiz. Yani şu dy bölü dx yerine y türev ve hepsini de x'e böleceğiz. Y'nin türevi artı, hepsini de x'e bölüyorum. Burada 2 bölü xy. Burayı da x'e bölersem x üzeri eksi 4 eder orası. Ve tam olarak istediğimiz formata getirdik. Bu birinci adımıdır. İkinci adım, integral çarpanını bulacağız. Mü eşittir e üzeri px dx. Yani şurası. E üzeri integral 2 bölü x dx. Bunun sonucu da e üzeri 2 ln x eder. X ile e yer değiştirir. E üzeri 2 ln e, ln e de 1 ettiğinden dolayı x ile e'yi yer değiştirdik. E yazdık. X üzeri 2 ln e, ln e 1 eder x kare. Bu bizim integral çarpanımız. Üçüncü adımda integral çarpanıyla bu diferansiyelin y'nin türevinin katsayısını 1 bıraktığımız haldeki diferansiyelin her iki tarafını çarpıp bir ifade elde ediyorduk. Bu x kare ile bu tarafı çarpınca her zaman integral çarpanıyla y'nin çarpımının türevi çıkıyordu sol taraf. İntegral çarpanı metodunun konu anlatımını izlemiş olun buraya gelmeden önce. Burada artık daha hızlandırılmış gidiyorum çünkü. Karşı tarafı x kare ile çarparsak x üzeri eksi 4'ü x üzeri eksi 2 eder. Her iki tarafın integralini alıyoruz x'e göre. Türevle integral burada birbirini götürdü. X kare y eşittir. Burada üssü bir artırdık, oluşan üsse böldük. X üzeri eksi 1 bölü eksi 1 artı c. Buradan da x kareyi diğer tarafa bölü olarak geçirirsek y eşittir. Burası eksi 1 bölü x'tir. Bir de x kare gelir. Eksi 1 bölü x küp. X kare de bölü olarak gelecek. C bölü x kare. İşte diferansiyel denklemin genel çözümüne ulaşmış olduk. Bu integral çarpanı metoduyla çözüm idi. Şimdi aynı soruda bize şöyle deseydi. Diferansiyel denklemini sabitlerin değişimi metoduyla çözünüz. Değişimi metodu ile çözünüz.
Birinci adım yine bu görüntünün aynısını elde etmek olacak. Y'nin türevi artı px y eşittir qx formatına getireceğiz. Tamam, yapalım şimdi bunu. Bu formata getirmek için zaten şurada yapmıştık, alalım direkt. Y'nin türevi artı 2 bölü x y eşittir x üzeri eksi 4. İkinci adım, bu qx'i 0 kabul ederek burada bir çözüm gerçekleşeceğiz. İçin diferansiyeli çözeceğiz. Yani y'nin türevi artı px y eşittir 0'ı çözeceğiz. Şimdi gerçekleştirelim bunu. Yani karşı tarafı 0 kabul ediyoruz. Şurayı 0. Y'nin türevi artı 2 bölü x y eşittir 0 oldu. Burası her zaman ayrılabilir diferansiyel denklem olur. Ayrılabilir olur. Şunun yerine dy bölü dx yazalım. Şunu da karşıya atarsak 2y bölü x. X'ler bir tarafa, y'ler bir tarafa. Buradan 1 bölü y dy. Buradaki y'yi bölü olarak geçirdim. Dx'i de çarpı olarak geçirdim. 2 bölü x dx. Her iki tarafın integrali ln y. 1 bölü y dy'nin integrali ln y. Burası da 2 bölü x 2 ln x artı c. Buradan y'yi yalnız bırakacağız. E olarak bu tarafa gider. Y eşittir e üzeri 2 ln x artı c. Buradan bu y birazcık düzeltilebilir. Ayıralım şunu. E üzeri 2 ln x çarpı e üzeri c. Bu e üzeri c ifadesi direkt c olarak kabul edilip alınabilir. Bunu yana şöyle not düşün. E üzeri c'yi ben c alıyorum. O sabit bir sayı. C'nin değerine göre değişiyor. Bunun komple hepsi c kabul edilebilir. Buradaki e ile dx yer değişeceği için y eşittir cx kare çıkar. Buraya c dedik. Buradaki e ile de x yer değiştirdi. X üzeri 2 ln e'den x kare etti. İkinci adımı gerçekleştirdik. Qx 0 için çözümü yaptık. Şimdi üçüncü adımı geliyor.
Üçüncü adım, buradan bulmuş olduğumuz karşı tarafı 0 kabul ederek çözdüğümüzdeki şu x kareyi y eşittir bir v mi desek, c mi desek, ne diyelim? Hadi v olsun. V olmasın. Genelde c kullanılır. C yapalım biz de. Cx diyelim. Buradaki c ile karıştırmayın. Cx bir fonksiyon burada. Cx çarpı x kare diyorum. Bu bizim, bu yazdığım şey diferansiyelin gerçek çözümü. Bu karşı tarafı 0 kabul ederek bulduğum x'li parçayla x'li başka bir fonksiyonun çarpımı diferansiyelin çözümüdür. Biz buradaki bu cx'i bulduğumuz zaman diferansiyelin çözümüne ulaşacağız. Bunun çözüm olduğunu bildiğimizden bunun türevini alıp şu yukarıdaki ifadede yerine koyacağız. Şurada şu yalnız bıraktığımız şu formatta. Onu alalım hadi şuraya. Y'nin türevi artı 2 bölü x y eşittir x üzeri eksi 4. Yani integral çarpanı metodu buna göre ne kadar kısa? Bu yüzden bunun ismini anmadığı sürece sorularda kullanmayalım. Bunu bazı üniversitelerin sınavlarında sorduğunu gördüğüm için anlatıyorum. Türkiye'deki üniversitelerin %90'ının hiç kültüründe bu başlığı anlatmak yoktur. Genelde sabitlerin değişimi, parametrelerin değişimi olarak da geçer. İkinci derece ve yüksek derece diferansiyellerde kullanılan bir tekniktir daha çok. Şimdi bunun türevini alıp, bunun türevlerini alıp, yani türevleri değil zaten diferansiyel birinci derece olduğu için türevini alıp diferansiyelde yerine koyacağız. Yerine koyacağız. Bunu sağlaması gerekiyor ki bu sayede de cx'i bulacağız. Cx'i bulup sonra buraya getirdiğimizde de bunun aynısı olan çözüme ulaşacağız. Şimdi yapalım bunun türevi. Y'nin türevi eşittir. Buradaki cx x'e bağlı bir fonksiyon ama ne olduğunu bilmediğimiz için orada çarpımın türevi yapıyoruz. Cx çarpı x kare artı cx çarpı bunun türevi 2x. Burada uyguladığımız şey çarpımın türevi. Şimdi bunu götürüp bu diferansiyel denklemde yerine koyuyoruz.
Şuraya sıkıştırabiliriz onu. Onu da farklı bir renkle gidelim. Dördüncü adımımız olsun adı. O da koyuyoruz şimdi buraya bunu. C'nin türevi x çarpı x kare artı 2cx x. Şunun yerine şunu koydum. Y yerine bunu koydum. 2 bölü x çarpı cx çarpı x kare eşittir x üzeri eksi 4. Tamamdır. Şunu bir düzenlemekte fayda var. Şununla şu gitti. X. Buradan sonra x kare çarpı c'nin türevi x. Evet. Burası 2xcx. 2xcx de buradan 4xcx eşittir x üzeri eksi 4. Buradan yine yeni bir diferansiyel denklem geldi. İşte bu da integral çarpanı gerektiriyor. İntegral çarpanı gerekiyor. Normalde integral çarpanı diferansiyel denklemi direkt çözebiliyorken bu sabitlerin değişimi yöntemi içinde burada integral çarpanı kullanıyoruz. Biraz sıkıntılı fikirsel olarak. O kısımları boş verelim. X kareye bölüyoruz burayı. C'nin türevi x artı 4 bölü x cx eşittir. X kareye bölersek burayı x üzeri eksi 6 olur. Buradan integral çarpanını bulalım. Mü eşittir e üzeri 4 bölü x dx e üzeri 4 ln x. Buradaki x ile e yer değiştirir. X üzeri 4 integral çarpanımız. Bunu x üzeri 4 ile çarptığımız zaman x üzeri 4 çarpı sol taraf x üzeri 4 ile buradaki türevi alınan şey cx. X üzeri 4 çarpı cx'in türevi olur sol taraf. Sağ tarafla çarptığımız zaman x üzeri eksi 2. Buradan da her iki tarafın integrali x'e göre. Burada türevle integral birbirini götürdü. X üzeri 4 cx eşittir. Buradaki üssü bir arttırıp oluşan üsse böldük. X üzeri eksi 1 bölü eksi 1 artı c. Bunu bölü olarak getiriyoruz şimdi x üzeri 4'ü. Cx eşittir. Bu eksi 1 bölü x. Bir de buradan geldi. Eksi 1 bölü x üzeri 5 artı c bölü x üzeri 4. Cx'i bulduğumuzda sonucu bulmadık. Unutmayalım. Bizim çözümümüz bu. Şimdi cx'i getirip buraya yazdığımız zaman işte gerçek çözümü bulmuş olacağız. O da bununla aynı çıkacak. Direkt onun altına yapalım.
Çözüm 6. adım. Kaçıncı adımsa artık 5 diyelim hadi. 5. adım. Y eşittir. Cx'i ne bulduk? Şu bulduk. Eksi 1 bölü x üzeri 5 artı c bölü x üzeri 4 çarpı x kare. Çarptım bunu. Y eşittir eksi 1 bölü x küp artı c bölü x kare. İntegral çarpanının direkt çözerek bulduğu şeyi bulduk. Burada da sorunun içinde bu bölümünde de integral çarpanı kullanıyor olmamız oldukça saçma oluyor. Zaten integral çarpanıyla baştan niye çözmüyoruz o zaman burada kullanıyorsak? Yöntemin bu tarz defolarına yüklenmeyin. Size sorunun içinde açık açık sabitlerin değişimi metoduyla çözün derse birinci adım y'nin türevi artı pxy eşittir qx formatına getirin. Karşı tarafı sıfır kabul ederek ayrılabilirlikten bir çözüm gerçekleştirin ve bir y bulun. Onun yanındaki x kareli kısım bizi x'li kısım ilgilendiriyor. Öndeki c ile ilgilenmeyin. O x kare ile bir cx'in çarpımı bu diferansiyel denklemin gerçek çözümüdür. Bunun türevlerini alıp diferansiyelde yerine koyacağız. Oradan cx'i bulup getirip yerine yazdığımızda da sabitlerin değişimi yöntemiyle birinci mertebeden lineer diferansiyel denklemi çözmüş oluyoruz. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz. Bu yöntemle ilgili şimdi 3 tane örnek soru çözümü gelecek.